Türkiye Gençlik Ödülleri dört Mayıs Çarşamba günü Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde sahiplerini buluyor. İşte kazananlar. En iyi erkek sinema filmi oyuncusu Ahmet Kural. En iyi kadın sinema filmi oyuncusu Ezgi Mola. En iyi dizi film Kiralık Aşk. En iyi şovmen Beyazıt Öztürk. En iyi kadın sporcu Merve Aydın. En iyi kadın dizi oyuncusu Tuğba Büyüküstün. Gösterdiğiniz ilgiye teşekkürler Türkiye.